Beraber config'in ve jiroskopun ne işe yaradığını size göstereceğim. Yakında ben de config açabilirim. Yani yakında ben de config açabilirim, onu söyleyeyim. Ama config açma, config nasıl açılır videosunu göstermeyeceğim. Çünkü config açma yani açamayabilirsiniz. Gerçekten çok zor bir video. Yani gerçekten çok zor. Ama ben bir tane klasik bir M dört alıp size jiroskopun nasıl bir şey olduğunu hemen göstereceğim. Ben jiroskopu arkadaşlar sadece ee, sadece dürbün açta kullanıyorum. Ee, böyle desem orada. Ay, izleyeyim. Bu arada kasıyor oyun yani, onu söyleyeyim. Şöyle bir donanım yapalım hızlıca. Şimdi storage'ımız da olsun hemen. Evet. Şunu da alalım. Ben hemen şuradan şu buggy'yi bir alayım. Size bunu göstermem için birazcık arkadaşlar şöyle bir dağa gitmem lazım. Şu dağa gidelim. Gelmeyin kardeşim. Git git. Git şimdi ise arkadaşlar config şu işe yarıyor. Mesela şurada adam var. Değil mi? Onun arkasını vurabiliyorsunuz. Yani onun arkasına attınız. Hmm. Mermi oraya gidiyor yani. Siz şöyle atıyorsunuz mermiyi. Kardeşim git. Git ya. Kardeşim. Kardeşim ya. Ama gidersen sevinirim kardeşim. Şimdi, şimdi ise arkadaşlar bir de yani size jiroskopu göstermek istiyorum. Ben ee, sadece sadece dürbün açı daima açıkta kullanırsanız, pardon açmadım. Açıkta şöyle oluyor. Yani nasıl oluyor söyleyeyim mi? Siz artık böyle ekranı çevirebiliyorsunuz. Ben şu an telefonu çeviriyorum arkadaşlar. Ekranı değil. Bakın. Şu an telefonla. Telefonu çevirdiğim şöyle bakın. Bakın. Sadece şu an telefonu çevirerek bakın. Şu an sadece bakın hemen sadece bu daima açıkta kullanmayın.
Yani böyle bakın. Adam şöyle diyelim ki. Bakın. Adam şurada koşuyor. Şöyle atabiliyorsunuz. Ben şu an sadece bunu döndürüyorum ama ben sadece dürbünü açta kullanıyorum. Çünkü sadece benim dürbünü açtığımda işime yarasın bu jiroskop. Onu söyleyeyim. Yani jiroskop sadece bu işime yarasın diye ben sadece dürbünü açta kullanıyorum. Yani sadece dürbünü açtığımda yarasın yani. Başka bir şeyde yaramasın. Config yani şu işe geliyor mesela. Adam şurada ama siz şuraya sıkıyorsunuz. Diyelim ki o adama geliyor işte. Config öyle şeylere yarıyor. Ben, ben de açacağım. Çünkü configle gerçekten güzel ranklar kasılıyor. Açması, config nasıl açılır videosu gelmeyecek, onu söyleyeyim. Neden derseniz çünkü gerçekten ben bile zor açabilirim yani ben bile açamayabilirim. Gerçekten zor. Evet, yine biraz önce bug yaşadık. Telefon şu an çok kasıyor ya. Ve size bunu göstererek anlatacağım yani. Ve size e, bu jiroskopu göstererek açacağım. Bir de jiroskopu destekleyemeyen e, şey cihazlarda jiroskop açmak gerçekten çok zor, onu söyleyeyim. F S daveti yok mu lan? Neyse biz de şunu da bir atalım. Bir tane. Kardeşim bir git ya. Neyse. Şimdi. Şuradan hemen bir tane bir altı x'imizi alalım. Şimdi tekrar oraya gidelim. Kasıyor cihazım. Kusura bakmayın arkadaşlar, cihazım kasıyor. Böyle bir de uçmayalım da ondan sonra. Da önümüzde buggy de var. Biz gene dikkatli gidelim. Ne uçmayalım. Mesela hemen size göstereyim. Mesela şimdi bakın. Dürbünü açtım. Adamı gördüm. Konfikim var diyelim. Evet, şu an çekmeyi tabi altı x çekmeyi ben karşılayamadığım için bunu üç x'e çekeceğim.
M dörtte falan çektim de. Mesela bakın. Jyrokop daha destekli oluyor. Ne biçim sprey atıyorum be. Çok kötü spreyim var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şöyle gidelim. Bir de birinci şahısta oynamanın bir de bir size taktiğini göstereceğim bakın. Ben, ben niye telefonu çıktım? Birinci şahısta sprey atmak mesela şey bize daha iyi oynamanızı vesile olacak bir şey de göstereceğim size. Hemen sürelim. Mesela hemen size göstereyim. Ve hızlı oynamanıza vesile olacak bir şey. Birinci, daha doğrusu daha iyi headshot atmanıza yarayacak. Mesela adam şu diyelim. Adam şurada. Birinci şahıs değil mesela. Buradan birinci şahıs almayın. Mesela bu kadar mesafeden değil. Mesela geldiniz ama adamın artık dibindesiniz. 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 Tam böyle karşınızdaki rakip mesela böyle arkadaşlar, yani daha iyi headshot atma oranınız oluyor. Yani bunu yaptığınız sürece. Elim titriyor arkadaşlar. Jyrokop'un eliniz titriyorsa sakın açmayın. Benim birazcık elim titriyor. Neden açtım derseniz, yani Jyrokop açmak daha iyi oynamanıza vesile oluyormuş. O yüzden ben de açtım. Yani boş. Ya. Önce hemen bir V S atalım.
Yok kanka. Bizon atmış. Bu arada bundan sonra bir arkadaşımla da video çekeceğim. Video çekeceğim. Yani Bizon bile çekeceğiz. A K M sekiz X. Kanka. Bak o sekiz X var ya. Ay sekiz X diyorum, altı X. Var ya kanka o altı X. Kanka sen o altı X'e hiçbir sprey bir şey atamazsın. Ben üç X alayım hemen şuradan bir tane. üç X alayım. Bir de bir tane de düello atalım bakalım. Yani size canlı örneğin, örneğini gösterelim. Ya. Evet, zaten şurası anca tamamlanır. Dojan duellocuyu açarız. V S atacak var mı diye bir söyleyelim bakalım. Bu ne arkadaş? Neyse. Çekil kardeşim. Evet, bunu nasıl alacağız? seksen üç puan. Bakın buna böyle geçeceksiniz. Abi geri gidelim. Bu A K M'nin şarjörü niye yok? Hiç kontrolüm de çok iyi değildir yani. Hiç iyi bir kontrolüm.
Şimdi şunun üstüne öleceksiniz. Hala vs atacak yok mu? Bak. Dur. Artık canım sıkıldı arkadaşlar. Neden böyle yaptım derseniz canım sıkıldı. Harbiden. Durun arkadaşlar, size bir şov göstereceğim. Allah belamı versin. Yapamadım şovu da. Şovu da yapamadık ama mal. Aa niye? Arkadaşlar hızlı koştu. Koşmuyor. Hızlı koştu koşmuyor. Evet, koşuyor. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Bravo arkadaşlar. Bir de size çıkabileceğiniz bir yere çıkartayım. Önce bir tane araba almalıyız. Bunun üstünde durma taktiği. Oo. İki kişinin V S'sini izleyeceğiz. Bakın şöyle yapacaksınız. Ben bunu yapabiliyorum da çok az. O adamın yapabildiğini bakalım. Şimdi hemen araba lazım.
Aha! Bunun tepesine nasıl çıkarsınız? Herkes normalde şuradan çıkmayı denerdim arkadaşlar. Böyle. Bundan böyle zıplayarak çıkmayı denerler. Ama böyle değil bu. Yani buradan çok güzel bir yerden çıkıyorsunuz direkt. Cam mı? Öyle sıkışıyoruz. Bak. Adamın dediği şeyi ben buradan yaptım. Bunu bir daha alıp. Isın tamam, ısın ısın. Tamam. Oraya tekrar çıkıp o adamın yaptığı vuruşu yapacağım. Bundan sonra bir tane de ünvan Aa, almayı düşünüyorum öyle kalıcı. Ya oğlum niye gelmiyorsunuz o zaman?
The match is about to begin.
Gitsin mi?
Let's wish the players good luck.
Bak burada bir tane düello verirsin hemen gideceğim ya. Şuraya arada bir yoklayacağım ya şöyle. Videoyu bitirecektim ama bitirmeyeceğim onu. Burada elim yanıyor lan. Isındı dediği kadar da ısınıyormuş ha. Valla elim yanıyor arkadaşlar. Bir like atıp abone olmayı unutmayın. Elim yanıyor. Elimi yaktım.
It's match
Oo. İşte. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz da sona ermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.